Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün 6 Aralık 2021 günlerden pazartesi. Yarın 7 Aralık 2021 günlerden salı olacak ve Adana yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz. Baktığımız zaman Adana'da yarın 8 koşuluk bir program var ve altılı ganyan 3. koşuyla birlikte başlayacak. Çalışmalarımızı yaptık arkadaşlar, safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi tamamladıktan sonra sizlerin karşısına geçtik. Evet, 19 lira 20 kuruşluk bir kuponla sizlerle birlikteyiz ve 2 adet bankomuz olacak. Değerli dostlar, şunu belirtmek istiyorum. Artık 2021'in yavaş yavaş sonlarına geldikçe hangi safkanın kazanacağı çok net belli olmuyor. Bunların şartları var. Kim ne zaman kazanacak hiç belli değil. Büyük sürprizlere gebe yarışlar. Buna dikkat etmek lazım. Bunu da tabii ki araştırarak, çalışarak öğrenebiliriz. Evet, çalışmalarımızı bu yönde yapıyoruz ve tahminlerimize geçmeden önce desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak ve beğen butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Her beğeni ve abonelik bizler için önemli. Bu arada abonelikte herhangi bir ücret yok arkadaşlar. Dedikten sonra tahminlerimize yavaş yavaş geçiyoruz. Evet, Maiden dişlere mahsus bir yarışla başlayacak. Adana'da altılı ganyan 3 yaş Arapların 1500 metre kum pist yarışına ev sahipliği olacak ve 12 numaralı Tarsus'un gülüyle başlayacağız. Müslüm Çelik idaresinde piste çıkıyor. Turbo temsilcisi son yarışını Adana kum pistinde 1200 metre mesafede yapmıştı. Yarışı 4-5 takip etmişti. Sağdan da 5.lik çıkarmıştı. Aksiyonlarındaki canlılık gözlerden kaçmadı. Müslüm Çelik'i bindirmişler safkanı. Usta jokey ile kazanabilir. İlk şanslı isim olarak kuponlarımıza Tarsus'un gülünü yazalım. 1 numaralı Akkuş Kızı'yla devam ediyoruz. Burhan Kılıç idaresinde piste çıkıyor. Akkuş Kızı son yarışını Adana pistinde 1200 metre mesafede yapmıştı. Viraj dönülürken sondan birinci sıradaydı ve en dış kulvara çekmişti safkanını jokeyi. Yaptığı etkili ataklarla bizden tam not aldı. Yarın ekstra olarak arkadaşlar dil bağı takısı takılmış safkana, Akkuş Kızı'na kesinlikle dikkat. Kesinlikle kuponlarda bulunması gereken bir isim Akkuş Kızı. Aynı zamanda mesafenin de 1500 olacak olması da safkanın lehine olacak. Akkuş Kızı'na ikinci şansı veriyoruz. 2 numaralı Anıltay'la devam ediyoruz. Furkan Çetin idaresinde pistte olacak. Son yarışını Adana kum pistinde 1200 metre mesafede yapmış ve 1200'ü 1.26.85 gibi bu grupta iddialı olabilecek bir derece ile 3. bitirmişti yarışı. Adana'daki ilk yarışı olmuş oldu. Safkan 1500'de daha iddialı olacaktır tahminimizce. Anıltay'a 3. şansı veriyoruz. 6 numaralı Gülferah yazılması gereken bir isim olup önereceğimiz son isim Turbo Tezcan kızı gibi çok güzel bir orijine sahip olan ve ilk defa koşacak olan 10 numaralı Nitrojen oluyor arkadaşlar. Hışman çizik idaresinde ilk yarışında fotoyu bulabilir. İlk maiden arkadaşlar, dikkat edilmesi gereken maidenlardan bir tanesi. Sıralamamız 12, 1, 2, 6, 10 şeklinde oluşmuş oldu. Arkadaşlar 19 lira 20 kuruşluk kupon aktaracağız. Bunu belirtmek istiyorum tekrardan. Çünkü ilk ayağa 5 safkan önermiş olduk. Bazı arkadaşlar büyük veriyorsun diyebilirler. Çünkü ilk ayağa 5 safkanla geçtiğimiz için karışık çünkü ilk ayak. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına. İkinci ayak handikap 15 dişlere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pist yarışı olarak yapılacak. Arkadaşlar 12 safkan kayıtlı bu yarışta. Burada 3 numaralı Epsilon diyeceğiz. Emrah Sincan idaresinde piste çıkıyor. Epsilon son yarışını Adana 1500'ünde kum pistte koşmuştu. Çim kum ayırt etmeden iyi koşabilen bir safkan. İçerilerden yaptığı ataklarla gerçekten güzel bir dördüncülük elde etmişti. Önlerde gitmeyi seven bir isim. Yarın gruba baktığımızda önde giden bir safkan gözükmüyor arkadaşlar. Bunu da kayda almak lazım. Belki ekürlerden Belenus Bay Bay Lalıbay'a fedai koşabilir ve yarışın liderliğini almak isteyerek Epsilon'u bozmaya çalışabilir önlerde. Fakat Epsilon liderliği alacaktır. Ben Epsilon'un yarın kum pistte bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirerek kazanacağına inanıyorum. Sizlere 3 numaralı Epsilon'u günün bankosu olarak öneriyorum. Geçiyoruz altılı Ganyan'ın 3. ayağına. 3. ayak handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pist yarışı. Burada arkadaşlar yarışın başında 3 numaralı İpmen ve 7 numaralı Rock Kingdom liderlikte ısrarcı olacak isimler olacak. Kaçak safkanlar muhtemelen 8 numaralı Iguaza Falls da onları 3. sırada takip edecektir. Önlerde gitmeyi seven bir safkan bu isimde. 8 numaralı Iguaza Falls'la başlıyoruz. Vedat Abiş idaresinde piste çıkıyor. Son yarışında 1900 metre mesafede Adana kum pistinde koşmuş ve Vedat Abiş idaresinde fotoyu önde geçmişti. Yarış içerisindeki aksiyonları ve safkanın görüntüsü gerçekten çok iyiydi. Bu safkan çok formda. Yarışın gidişatı da ona yarıyor. Yarışı 3. sırada takip edip sonlarda yapacağı ataklarla tekrar kazanabilir. 8 numaralı Iguaza Falls ilk isim. 5 numaralı Can Demir'le devam ediyoruz. Mert Gökalp Arslan idaresinde piste olacak Can Demir. Safkan'da apranti kilo indirimine gidilmiş. Son yarışında 1900 metre mesafede Adana'da start almıştı Safkan. En dış kulvardan güçlü ataklarla dördüncü olmayı başardı. Aynı zamanda hızlı gidecek olan bir yarış arkadaşlar ve bu Safkan'a avantaj sağlıyor. 5 numaralı Can Demir'e ikinci şansı veriyoruz. 9 numaralı Akınzade önereceğimiz üçüncü ve son isim olacak.
Emrah Kılıç idaresinde pistte olacak. Son yarışını Adana kum pistinde yapmıştı. Uzun mesafede zaman zaman etkili koşan bir safkan. Rakiplerinin eksik koşması halinde devreye girebilir, bir sürprize imza atabilir. 9 numaralı Akınzade'ye dikkat. Kilo avantajını da lehine çevirebilir. Evet, sıralamamız 3. ayakta 8, 5, 9 şeklinde oluşmuş oldu. Arkadaşlar bahsettiğim gibi kendi tuttuğunuz safkanlar varsa takibinizde olan onları da muhakkak ilave etmeyi unutmayın. Bütçeniz oranında bizler en iyisini yapmaya çalışıyor ve inceleyip sık dokuyarak en öncelikli safkanları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Umarım sizlere faydamız dokunuyordur dedikten sonra geçiyoruz Altılı Ganyan'ın 4. ayağına. 4. ayak arkadaşlar Pozantı Belediye Başkanlığı Kupası koşusu kısa vade 8, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pist yarışı olacak. Burada arkadaşlar son yarışını kazanan 6 numaralı Şirin mi Şirin'le başlayacağız. Safkan Işman Çizik idaresinde piste çıkıyor. Kısa, uzun, çim, kum ayırt etmeksizin etkili koşuyor ve kazanıyor. Son yarışını Adana çim pistinde 1300'de koşmuş ve kazanmıştı etkili ataklarıyla. Yener Sultan'ı, yarınki rakibi Yener Sultan'ı geride bırakmayı başarmıştı. Uzun mesafeli kum yarışında tekrar kazanabilir. Şirin mi Şirin'e ilk şansı veriyoruz. Rakibi Yener Sultan'la devam ediyoruz. Ahmet Çelik idaresinde piste çıkıyor. 7 numaralı Yener Sultan son yarışını Safkan 2000 metre mesafede İstanbul sentetik pistinde koşmuştu. Baktığımız zaman rakibi Şirin mi Şirin gibi aynı şekilde pist ayırt etmeksizin her piste uyum sağlayabilen bir isim değerli dostlar. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Ve önde kaçmayı seven 4 numaralı Kattan ne kadar da mesafe uzun olsa da bu grupta söz sahibi olarak bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. Kattan'a 3. şansı veriyoruz ve önereceğimiz son isim ise burada son yarışında 1900 metre mesafede Adana'da kısa vade 6 bir yarışta ve 62,5 kilo sikletle yapıp 3. sırada bitiren 2 numaralı Derin Mavi oluyor. Bu safkana dikkat, sonlarda etkili ataklarla gelip kazanabilir. Derin Mavi'yi son şanslı isim olarak kuponlarımıza yazalım. Sıralamamız 4. ayakta arkadaşlar 6, 7, 4 ve 2 şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz altılı ganyanın 5. ayağına. 5. ayak şartlı 4-1 yarış. 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum pist yarışı olacak. Burada arkadaşlar baktığımız zaman 8 numara Belle France diyeceğiz. Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkıyor. Belle France son yarışını ilk defa Adana kumunda koşarak 1200 metre mesafede yapmıştı. Daha önce sentetik pistte İstanbul'da 4. olmuş. İlk yarışında çim pistte Bursa'da çok rahat kazanmıştı. Bu gruptan bir gömlek üstün gördüğüm bir isim. Son yarışında 300'ü en son sırada dönmüş. En dışarıdan yaptığı sağlam aksiyonlarla kaba kumda da koşabileceğini göstermişti. 5. kalmıştı ve bu pistte de yarış görmüş oldu. Ben Bu tayın yarın yapacağı ataklarla kazanacağına inanıyorum ve kilo avantajı da var. 8 numaralı Belle France'ı sizlere günün ikinci bankosu olarak öneriyorum Ali Kaçmaz idaresinde. Belle France bizim bankomuzdur değerli dostlar. Geçiyoruz altılı ganyanın 6. ve son ayağına. Evet, son ayakta ikinci meydan arkadaşlar. Aynı zamanda dişilere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. 3 yaşlı Arapların 1500 metre kum pist yarışı, 12 safkan kayıtlı. Burada önereceğimiz ilk isim 10 numaralı Pırıl Kız olacak. Tüm Özbey pırıl pırıl gibi bir güzel bir orijine de sahip. Mehmet Keskin idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını ilk defa Adana kum pistinde koşarak yaptı ve sonlarda dışarıdan yaptığı ataklar gerçekten etkiliydi. Aksiyonlarıyla bizden tam not aldı bu isim. Dördüncülük çıkarmıştı sahadan. Yarın meydana veda edebilecek ilk şanslı isim olarak görüyoruz 10 numaralı Pırıl Pırıl'ı. 2 numaralı Aringülü ile devam ediyoruz. Yakup Bey temsilcisi Fatih Rüstem Bebek idaresinde piste çıkıyor. Tatminkar hazırlıkları var ve yarış galoplarını Fatih Rüstem Bebek kendisi yaptırıyor bu safkana. Yarınki rakibi Pırıl Kız ile son startında koşmuştu. Burun farkıyla üçüncülüğü almıştı. Yarın yapacağı ataklarla rakibine tekrar üstünlük sağlayabilir. Fakat meydana veda ederek olabilir bu sefer. Aringül'üne ikinci şansı veriyoruz. 6 numaralı Haydi Atik Kız yazılması gereken bir isim. Mert Gökalp Arslan idaresinde bu safkana 3. şansı veriyoruz. Son yarışı gerçekten çok etkiliydi. Ve burada dikkat diyeceğimiz bir safkan var arkadaşlar. Yarışın bombasını, yarışın sürprizini gerçekleştirebilir. Son ayakta altılıyı da paraya götürebilir. Çok güzel bir orijini var bu ismin. Şimşek'in oğlu Nisan Rüzgarı isimli orijin var safkanda. 11 numaralı Urfa Ateşi'nden bahsediyorum. Bu safkana dikkat. Son yarışında ne kadar da 8. sırada bitirse de bu safkan beğenimizi kazandı ve aynı zamanda mesafede 1500 daha etkili olabilir. 11 numaralı Nisan Urfa Ateşi. Evet, sıralamamız son ayakta 12, 6, 11 şeklinde oluşmuş oldu. 19 lira 20 kuruşluk bir kuponla sizlerle birlikte olduk. Umarım şans yarın sizden yana olur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.